Alkenlerin tepkimelerine geldik. Alkenler, olefinler diğer ismi bileceksin. Şimdi birincisi yanma tepkimesi. Alkenler kaba formülü, yani formülü C N H iki N. Oksijenle yaktın. Alkanlar gibi karbondioksit ve su çıktı. Bütün organik kimyada bu böyle. Burada N var. Bunun başına N yazdım. Hidrojen iki N, iki olduğuna göre buraya geldim, N yazdım. Oksijene bakıyorum. Burada iki N var. Bir de N burada var. üç N. O zaman üç N olabilmesi için buna üç N bölü iki yazdım. Bir alkeni denkleştirmiş oldum. Şimdi katılma tepkimesine gelip bakacak olursak bir alken yazalım. A H iki katılması. Şimdi diyelim ki böyle bir alken olsun. Şimdi üç karbonlu bir alken, yani bu bir propen. Katılmalar yalnızca çift bağların olduğu yerlere katılır. Yani bunun bir tanesi hidrojeni buraya, bir tanesi de buraya. Şuradaki C H üçe katamazsın. Bu A Y T'de yapılan ortak hatalardan bir tanesidir. Şimdi burada hiçbir şey yapamadın C H üç. C H'da bir tane daha hidrojen katıldı. C H iki. Şimdi buradaki pi bağı açıldı. Burası C H üç. Şimdi propenden sen propan elde ettin. Alkan elde ettin. Bazı öğrenciler de buradaki platin ya da paladyum gibi katalizörlerden korkuyor. Bunların bir anlamı yok. Yalnızca katalizör. Okların üstünde unutma. Şimdi geldim X iki yani halojen katılmasına. Aynı örnekte bunu da yapayım. Şimdi C H üç, C H çift bağ C H iki artı bir halojen yani brom katayım. En çok bu. Brom kızıl kahverenginde. Aynı mantıkla bir tane brom buraya, diğer brom diğer karbona katılır. O zaman C H üç, C H'tı. Bir tane bromu buraya ekledim. Pi bağım açıldı. Diğer bromu buraya ekledim. Şimdi bu da renksiz. Bu da sorularda şöyle gelir. Alkenler bromun kırmızı rengini giderir, renksize çevirir anlamında bir katılma tepkimesidir. Burada senin bileceğin şey S P iki hibrit orbitallerinden her biri tek bağ olan S P üçe dönüştü. Şimdi A B katılmasını yaptık. Geldik C H X katılmasına. Burada organik kimya öğrenmiş ya da duymuş olanlar bilir. H X katılmasında Markovnikov kuralı vardır. Yani hidrojeni çok olan karbona hidrojen katılır.
Diyelim ki burada hidroklorik asit eklediğimi düşün. Şimdi öğrenci gelip hidrojen burada daha fazla, buna katmak zorundayım diyor ama öyle bir şey olamaz. Burası doymuş. Çift bağların olduğu yere katılacak. Şimdi o zaman bu hidrojen bu karbona katılacak. Buradaki klor ise bu karbona katılacak. Yani C H üçe hiçbir şey yapmadım. C H'a klor ekledim. Buraya da bir hidrojen ekleyince burası üç oldu. Bu senin ana ürünün. Yani iki klor propan dediğim şey ana ürün. Az miktarda da birinci karbona da katılabilir klor. Eğer birinci karbona katılırsa bu yan ürünün olur. Artık çok yan ürünle ilgili soru sorulmuyor ama. Sen önemli olan Markovnikov kuralının hidrojeni çok alan yere, yani buraya, buraya katılmaz. Klor da buraya katılır diyebileceksin. Şimdi su katılmasında da aynı Markovnikov kuralı olur. Yani yine aynı örnekle devam edelim, daha anlaşılır olsun. Şimdi suyu sana böyle verecek ama sana tavsiyem burada hidrojeni ve hidroksidi ikiye ayırır. Böyle olursa şimdi hidrojen zaten su demek biliyorsun, H O H. Hidrojen yine hidrojeni çok olan yere, yani buraya katılacak. O H ise hidrojeni az olan yere, yani bu tarafa katılacak. Dolayısıyla C H üç, C H, buraya O H katıldı. Buraya da C H üç katıldı. Yani iki propanol elde ettim. Alkol elde ettim burada. Alkol olduğunu daha sonra da göreceksin. Bu senin ana ürünün. Çok az miktarda da birinci karbona O H katılabilir. Bir propanol. Bu da senin yan ürünün diyebilmelisin. Evet. Şimdi diğeri ise alkenlerin polimerleşme tepkimeleri. Şimdi polimerleşme tepkimelerini çift bağ olanlar, yani doymamış olanlar verir. Bu T Y T'nin de konusu aslında. Şimdi C H iki çift bağ C H iki bu bir etilen. Isı basınç altında bu çift bağ açılır. Dolayısıyla şuradan bir yere bağlanır C H iki. Buradan n tane, yani yüz binlerce var. Bu da polietilen olur.
Buna polimerleşme tepkimesi olur denir. Şimdi vinil C H iki çift bağ C H'tı. Buraya klor bağlamışım. Vinil klorür. Şimdi yine ısı basınç altında bu çift bağ açılır. Dolayısıyla N yine, pardon burada N değil. Yani çok yanlış değil de buraya C H iki dedim. Tek bağ C H klor. Buradan yine N tane olacak. O zaman bu da polivinil klorür olur. Ki senin için P V C, bu kimliklerimize kapladığımız şey. E yine bu polimerleşme tepkimesidir. T Y T'de tetrafloreten, yani bu gelmişti. Yine çift bağ var. Bu çift, çift bağlar açılacak. Kimileri değişiklik olsun diye böyle yazıyorum. Korkma görürsem. Mesela bunlar flor, flor, flor. dört tane flor. Tetra dört demek ya. Bunlar açılacak. Bunlardan yüzlercesi birbirine katılacak. Bunun adı da teflondur. Evde kullandığımız teflon tencereler bu mantıkladır. Evet, alkenlerin tepkimeleri de bu kadar. Alkinlerle devam edeceğim.